İbni Sebecilerin belini kıran sorular. bir. İbni Sebe'nin kurduğu adına sebecilik, rafizilik, hurufilik denilen fırkayla dini meselelerimiz tartışılmaz. Ne Peygamber Efendimiz'e inanıyorlar ne de Kur'an-ı Kerim'e. Müslümanları aldatmak, İslamiyet'i yıkmak için inanmış gibi konuşuyorlar. Takiye adı altında münafıkça hareket ediyorlar. Aslında bin dört yüz senedir uğraştıkları mesele basit bir mesele değildir. Dini kökten yıkma meselesidir. Çünkü eshab-ı kiram kötülenince bunların haşa mürtet, münafık oldukları güya ispatlanınca, Müslümanlar arasında yayılınca, kabul görünce din otomatikman yıkılmış olacaktır. Çünkü Kur'an'ı da dini de bize bildiren onlardır. Onlar haşa mürtet yani kafir olunca bildirdiklerinin ne önemi kalır? Ortada din kalır mı? Aslında bu hainlere İslam'ın iç meseleleri sorulmaz. Ama din kardeşlerimizin meselenin asıl yüzünü anlamaları, bu hainlerin iftira ve hilelerine aldanmamaları gerekir. İbn Sebecilere sorduğumuz, cevap alamadığımız sorular aşağıdadır. Eshab-ı kirama saldıran sebecilere rastlanıldığı zaman bu sorular sorulursa takiye yapmaya, öyle demek istemedik demeye başlarlar. Sorular. bir. Dinimizde kafire kız veren, mürtede kız veren kafir olur. Siz eshab-ı kiramın beşi hariç hepsi mürtet oldu dediğinize göre Hazreti Osman'a hem de iki kızını veren Resulullah Efendimiz'i haşa kafirlikle nasıl suçlarsınız? Hazreti Ali kızını Hazreti Ömer'e nasıl verdi? Hristiyanın kızıyla evlenilir ama mürtedin, ateistin kızıyla evlenilmez. Resulullah nasıl oldu da Hazreti Ebu Bekir'in Hazreti Ömer'in kızıyla evlendi? iki. Beşi hariç eshab mürtet oldu demek, Allah eshabın hepsine cenneti söz verdi ayetine zıt değil mi? İlk üç halife mürtet mi? Yani Allah Resulü'nün iki kayınpederi ve bir damadı haşa mürtet mi? Allah Resulü'nün mübarek hanımları, Kur'an'da müminlerin anneleri oldukları bildirilen Hazreti Aişe, Hazreti Habibe, Hazreti Hafsa validelerimiz haşa kafir mi? Allah Resulü'nün mübarek kızları haşa kafir dediğiniz Hazreti Osman'la evlenince kafir mi oldular?
üç. Hazreti Ali'yi de haşa kafirlikle suçluyorsunuz. Haşa Hazreti Ömer kafirse Hazreti Ali kızı Ümmü Gülsüm'ü ona niye verdi? Bir kafire kızını verenin kendisi kafir olmaz mı? Kafirle evlenmeyi kabul eden kız da kafir olmaz mı? Hazreti Ali Müslüman değil miydi? Alim değil miydi? Bunları bilemeyecek kadar din cahili miydi? Yoksa haşa halifelik sevdası yüzünden şuuru gitmiş, gözü başka hiçbir şeyi görmüyor muydu? dört. Haşa Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman kafirse Hazreti Ali onlara niye biat etti? Onların hilafetine niye itiraz etmedi? Çok mu korkaktı? Yoksa çok mu iki yüzlüydü ki onları senelerce idare etti? Hazreti Ali Allah'ın aslanı değil miydi? Yiğit değil miydi? Yoksa haşa ipte oynayan cambaz gibi miydi? Münafık mıydı? Hazreti Ali bunları bilmiyor muydu? Niye halifelere isyan etmedi? Sıffin'de savaştığı gibi o zaman da savaşırdı. Bir kitabınızda Hazreti Ali'nin hutbeleri diye iftiralar sıralanmıştır. Orada üç halifeyi tasvip etmediğiniz yazılıdır. Eğer o kitaptakiler doğruysa bunu niye o zaman onlarla kılıçla konuşmadı? Yalan olduğu buradan da bellidir. beş. Resulullah Hazreti Ali'nin halife yapılmasını Gadir-i Hum'da vasiyet etti diyorsunuz. Resulullah Efendimizin vasiyet yazmak için kağıt kalem istediğini söylüyorsunuz. Bu sözünüz daha önce bildirdiğiniz Gadir-i Hum vasiyetinin doğru olmadığını gösteriyor. Böyle bir vasiyet etmiş olsaydı bir daha vasiyet yazmaya lüzum görmezdi. Bundan da anlaşılıyor ki Resulullah'ın Gadir-i Hum denilen yerde okuduğu hutbesinde söylediğini ileri sürdüğünüz vasiyetin aslı ve esası yoktur. Gadir-i Hum olayında Hazreti Ali'ye iftira etmenize gerek yok. Yani Hazreti Ali Allah'ın emrini yerine getirmedi, Resulullah sen benim benden sonraki halifemsin dedi, o da sustu, öyle mi? Yani verilen vazifeyi kabul mü etmedi? Halife için seçim yapanlara seçim niye yapıyorsunuz? Resulullah beni halife tayin etmişti ya, niye demedi? Dedi de haşa Allah'ın övdüğü şanlı sahabeler Resulullah'ın emrini mi dinlemediler? Eğer evet denirse haşa burada Allah yalanlanmış olur. Çünkü Allah onların her birine cenneti vaat ettim, ben onlardan razıyım, onlar da benden razıdır buyuruyor. Bu ayetlere zıt olmaz mı? Sonra eshab kendi aralarında merhametli buyruluyor. Hazreti Ali'nin hakkını vermemek merhamet midir? Öyleyse Allah yalan mı söylüyor? Demek ki bu vasiyetin aslı astarı yok, İbn Sebe uydurmasıdır.
Eğer haşa kitaplarınızın dediği gibi Hazreti Ali bu hakkını aramaktan adamları az olduğu için istemeyerek susmuş denilirse, Allahü Teala'nın ve Resulullah'ın kendisine vermiş olduğu vazifenin icaplarını yerine getirmekten korktuğu için Allahü Teala'nın emrini yapmamış, ona isyan etmiş demek olur. Halbuki Resulullah'ın amcasının oğlu ve damadı ve Allah'ın aslanı olan Hazreti Ali değil yalnız Arabistan'dan, belki bütün dünyadan her kim olursa olsun böyle utanç verici ve lekeleyici bir korkaklığı kendine bulaştırmayıp ölümü göze alacağı herkesin bildiği bir şeydir. Bunun için siz Emirül Müminin Hazreti Ali Efendimiz'e böyle kötü, çirkin bir hali yakıştırıyorsunuz. Böyle söylemek onu sevdiğinizi bildirmiş olmuyor, ona düşmanlık etmiş oluyorsunuz. Allah'tan korkun, Hazreti Ali'ye bari iftira etmeyin. İbn Sebe'nin tuzağına düştüğünüzü ne zaman anlayacaksınız? altı. Fedek hurmalığı Hazreti Fatıma'nın hakkıysa, Hazreti Ali halife olunca bu hakkını onun varislerine neden vermedi? Haşa o da mı diğer halifeler gibi Hazreti Fatıma'ya zulmetti? Haşa kafir dediğiniz o mübarek üç halifenin yolundan niye gitti? Onların yaptıklarının aynısını niye yaptı? Onların yaptığını neden değiştirmedi? Bu mübarek dört halife aynı şeyi yaparak Resulullah'ın bize yani peygamberlere kimse varis olamaz, bizim bıraktığımız mal sadaka, vakıf olur emrine uyduklarını göstermiş olmuyorlar mı? Ve sizin sapık olduğunuzu ispat etmiş olmuyorlar mı? yedi. Kur'an'ı, mushafı sakladılar diyerek Hazreti Ali'ye ve on iki imama neden iftira ediyorsunuz? Allah'ın ayetlerini saklayan kafirdir. Sakladıkları mushaf değil, tefsiri bile olsa Resulullah'tan gelen bu ilmi Hazreti Ali ve diğer imamların saklaması imkansızdır. Sakladı, gizledi, kimseye göstermedi gibi iftiralar onlara haşa kafir demekten başka nedir? Hazreti Ali din düşmanı mı da dini Müslümanlardan saklasın? on yedi bin ayet saklıymış. Hazreti Ali kimseye vermemiş. on iki imam da gizlemiş. Bunlar din düşmanı mı? Ayetleri niye Müslümanlardan saklarlar ki? Üstelik bu imamlara masum diyorsunuz. Bu itikadınıza göre de böyle yapmaları hiç caiz değildir. Siz ahmak mısınız? Ağzınızdan çıkanı kulağınız duymuyor. Biz bir Müslüman olarak Hazreti Ali'ye ve diğer üç halifeye yapılan iftiralara dayanamıyoruz. Hazreti Ali, Allah'ın ayetlerini ve hatta hadis-i şerifleri saklamaz. Hazreti Ali çok alimdi. Ayetleri saklayanın kafir olduğunu bilirdi. Hazreti Ali'ye açıkça haşa kafir diyorsunuz. Açıkça Hazreti Ali'nin mushafı, tefsiri diye bir şey yok demeniz gerekir. Kur'an-ı Kerim'de bildirdiği gibi eshabın tamamı cennetlik demeniz gerekir.
Tefsir mahiyetinde de olsa bu ilmi saklamak değil midir? İlmi saklayanlara Allah lanet etmiyor mu? Bu imamlara nasıl iftira ediyorsunuz? Kur'an'ın bugünkü tertibiyle inmesi de vahiyleydi. Diyelim ki sizin dediğiniz gibi doğrusu nazil olduğu gibi bir mushaf var, bu da saklı. Hazreti Ali ilmi saklayanların kafir olduğunu bilmiyor muydu? Diyelim diğer iktidar dönemlerinde halifelerden korktuğu için hakkı gizledi, söyleyemedi. Kendi iktidarında niye açığa çıkarmadı? Kur'an nazil olduğu gibi olacak niye demedi? Demek böyle bir şey yok. Bunlar tamamen iftira. Allah Resulü'nün açıklamaları da ilimdir. Hazreti Ali o kitabı niye sakladı? on iki imam niye gizledi sakladı? Ehli Beyt'in imamları, o mübarek insanlar ehli sünnetin göz bebekleridir. Haşa onlar bu kadar alçaklığı, kafirliği yapmazlar. İbn Sebecilerin iftiralarından uzaktırlar. sekiz. Hazreti Ali'yi sevene hiçbir günah zarar vermez diyorsunuz. Bu nasıl iddia? Bu nasıl mantık? Bu nasıl İslam düşmanlığıdır? Alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Aleyhisselam'ı, yani peygamberi sevene günah zarar veriyor da, Müslüman olması bu yüce peygambere iman etmeye bağlı olan Hazreti Ali'yi sevene günah hiç zarar vermez mi? Yüce derecesi bir yana, o da her Müslüman gibi bir Müslümandır. O da hepsi cennetle müjdelenen sahabelerden biridir. Yahu alemlerin Rabbi, her şeyin yaratıcısı, dinin sahibi Allahü Teala'yı sevene, ona iman edene günah zarar veriyor da, yüce derecesi bir yana, onun aciz bir kulu olan Hazreti Ali'yi sevene günah hiç zarar vermez mi? Halbuki Allahü Teala bu istisnayı kendisi için bile yapmadı. Allah bile beni sevene günah zarar vermez buyurmuyor. Zerre kadar kötülük yapan cezasını görecek buyuruyor. Ne demek istiyorsunuz? Haşa o peygamberden, Allah'tan üstün mü? Zaten Tanrı da peygamber de diyenleriniz de var. Peki böyle diyenlerin İslamiyet'le ne alakası var? Dinle, imanla ne alakası var? Oturup bu meseleleri konuşmanızın Müslümanlıkla ne alakası var? dokuz. Resulullah'ın hanımlarından ve arkadaşlarından ne istiyorsunuz? Ayetler onların mümin olduğunu açıkça bildirmiyor mu? İstisna eden ayetler var mı? Ve küllen vaadallahü hüsna buyurduğu için haşa Allah mı hata etti diyorsunuz, yoksa bir tevil mi buldunuz? Mesela ben onlardan razıyım demek, onları cehenneme atacağım mı demektir? Onlara hüsnayı yani cenneti verdim buyuruyor. Sizse hüsnadan kasıt cehennemdir mi diyorsunuz? Onun için mi eshaba lanet ediyorsunuz?
Yoksa bu ayetleri üç halife topladı, onun için bu mushafa itibar edilmez mi demek istiyorsunuz? Niye mertçe konuşmuyorsunuz? Niye ayetleri değiştiriyorsunuz? Bu fitneyi ilk çıkaran İbn Sebe'ye göre eşinin, dostunun, akrabasının çoğu haşa kafir olan Peygamber Efendimiz için bakın Allahü Teala ne buyuruyor? Şuara suresinin iki yüz on dokuzuncu ayetinde ve tekallübeke fissâcidîn buyuruyor. Yani mealen sen, yani senin nurun hep secde edenlerden dolaştırılıp sana inkılap etmiş, ulaşmıştır demektir. Alemlere rahmet olarak göndereceği Habibinin mübarek nurunu bile Adem Aleyhisselam'dan beri her asırdaki insanların en iyilerinden, seçilmişlerinden kendisine ulaştıran Allahü Teala, Habibine eş, dost, akraba olarak haşa münafıkları, kafirleri mi seçti? Bir pis yere konup da üstünü kirletir diye üzerine sinek kondurmayan, mübarek gölgesi pis bir yere düşmesin yahut habis bir kişi üzerine basmasın diye gölgesini yere düşürmeyen, namazdayken bile nalınında necaset bulaşığı olduğunu vahyederek onu pislikten koruyan Allahü Teala, Habibine eş, dost, akraba olarak haşa münafıkları, kafirleri mi seçti? Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de eshab-ı kiram için hepsine cenneti söz verdim. Ben hepsinden razıyım, onlar da benden razıdır. Siz insanların iyiliği için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a inanırsınız diye niye buyuruyor? Hepsine, her birine diyor. İstisna eden ayetler var mı? Haşa, yoksa Allah yanlış mı bildiriyor, sonradan sapıtacaklarını bilemedi mi diyorsunuz? Siz Allah Resulünden ne istiyorsunuz? O alemlere rahmet olarak gönderilmedi mi? O en üstün ahlak üzere değil mi? Ona itaat, Allah'a itaat değil midir? En kötü dönem onun dönemi miydi? En kötü irşat onun irşadı mıydı? En kötü ahlak onun ahlakı mıydı? Haşa, Allah bunları yanlış mı bildiriyor? on. Ehli Beyt'e ve Eshab-ı Kiram'a nefret, Resulullah'a nefret demek değil midir? Resulullah'ın sevgili arkadaşlarına, akrabalarına, hanımlarına kin besleyenler nasıl olur da Resulullah'ı sevebilirler? Hristiyanlar Hazreti İsa'yı seviyorlar mı? Seviyoruz demek ona tapmak mıdır? Sizin Hristiyanlardan farklı tarafınız nedir? Bir benzer tarafınız var, onu söyleyeyim. Hristiyanlığı da Yahudiler bozdu, bu hale getirdi. İslam'da da bu ilk fitneyi Yahudiler çıkardı, siz bu hale geldiniz. Açın bakın Hadid suresinin onuncu ayetine ve diğer ayetlere. Allah eshabın hepsi cennetlik diyor. Cennetlik insanlardan ne istiyorsunuz? Ben onlardan razıyım diyor. Allah'ın razı olduğu insanlardan ne istiyorsunuz? Siz neden razı olamıyorsunuz?
on bir. Resulullah kötü mü de bütün arkadaşları kötü olsun? Bu iftira değil mi? İyi insanın iyi arkadaşları olur. Allah'ın alemlere rahmet olarak gönderdiği peygamberin eshabı cani miydi, fitneci miydi? Niye Allah ona iyi arkadaşlar vermedi? Niye ona iyi zevceler vermedi? Niye iki kızını haşa kötü kimseye verdi? Niye haşa kötü kimselerden kız aldı? Hazreti Ali bunları hep onayladı da size ne oluyor? Sizin Hazreti Ali'nin bir şey demediği halifelere saldırmanızın hikmeti ne? Hala İbn Sebe'nin oyununa geliyorsunuz. İbn Sebe'nin yaptıkları unutulacak gibi değil. Ama biz İbn Sebe'ye de lanet etmeyi lüzumsuz görüyoruz. Çünkü Allah bunu bize emretmedi. İslamiyet lanetleme dini değildir. Siz eshab-ı kirama sövmeyi, lanet etmeyi niye ibadet kabul ediyorsunuz? Hangi ayet ve hadiste lanet etmek ibadettir diye bildiriliyor? Sizin ayet ve hadisleriniz Müslümanlarınkinden ayrı mı? Allahü Teala haşa bu münafıkları, canileri, fitnecileri Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an-ı Kerim'de niye övüyor? Buyuruyor ki Muhammed Aleyhisselam Allah'ın Resulüdür ve onunla birlikte bulunanların, eshab-ı kiramın her biri kafirlere karşı şiddetli, çetin fakat birbirlerine karşı merhametli, yumuşaktır. Bunları çok zaman rükû ve secdede görürsün. Allah'tan lütuf ve rıza isterler. Çok secde ettikleri yüzlerinden belli olur. Bu, onların Tevrat'taki vasıflarıdır. İncil'deki vasıfları da şöyledir. Onlar ekine benzer. İnce bir filiz yerden çıkıp kalınlaşıp yükseldiği gibi az ve kuvvetsiz oldukları halde kısa zamanda etrafa yayıldılar. Her tarafı iman nuruyla doldurdular. Herkes filizin halini görüp az zamanda nasıl büyüdü diyerek şaşırdıkları gibi hal ve şanları dünyaya yayılıp görenler hayret etti ve kafirler kızıp öfkelendiler. Fetih Suresi yirmi dokuzuncu ayeti. Görüyorsunuz, eshab-ı kirama kızanların kafir oldukları bildirilmektedir. Onların çoğalıp yayılmalarına kafirler kızar buyruluyor. Sizin ayette bildirilen kafirlerden farkınız ne? Allahü Teala eshab-ı kiram için böyle buyuruyor, çoğalacak ve kuvvetlenecekler buyuruyor. Tevrat'ta, İncil'de övülüyor. Hepsi beş kişi mi? Filizin çıktığı gibi çoğaldıkları bildiriliyor. Yoksa haşa ileride mürted olacaklarını Allah bilemedi de böyle mi söyledi? Sizin bütün ifadeleriniz Allah'ı suçlamak, Hazreti Ali'yi suçlamak oluyor. Eshab beş kişi, yüz kişi, bin kişi bile olsa bu ayete aykırıdır. Çoğalıp her tarafa yayılacak buyuruyor. Görüyorsunuz, ayetleri yalanlıyorsunuz. Rafizi kitapları böyle yalanlarla doludur. Bu ayet sizin belinizi kıran ayettir. Belki diğer ayetleri tevil edebilirsiniz ama bu ayeti tevil edemezsiniz. Etseniz de zırva tevil kabul etmez.
on iki. Siz Kur'an'ın değiştiğine inanıyor musunuz? Biz Osman ve arkadaşlarının meydana getirdiği Kur'an'a inanmayız mı diyorsunuz? Evet, Kur'an'ı sizlerin haşa mürtet dediği o mübarek insanlar topladı. Kur'an'a inanıyorsak o insanlara da inanmamız lazım. Onlardan şüphe edersek o zaman Kur'an'dan da şüphe etmemiz lazım. Kötü insanlar niye Kur'an'a ilave yapmasınlar? Niye Hazreti Ali ile ilgili ayetleri çıkarmasınlar ki? Size göre Muhammed Aleyhisselam'a kağıt kalem getirmeyip Hazreti Ali'nin halife bırakılmasına razı olmayanlar, yani bizzat Resulullah'a karşı gelenler niye Kur'an'a ilave ve çıkarma yapmasınlar? Şu ayetlere ne diyorsunuz? Muhammed Aleyhisselam Allah'ın peygamberidir. Onunla birlikte bulunanlar, eshab, kafirlere karşı şiddetli ve birbirlerine karşı merhametlidir. Fetih Suresi yirmi dokuzuncu ayeti. Bu ayet gösteriyor ki Hazreti Ali üç halifeyi ve eshabın tamamını seviyordu. Eshabın tamamı da Hazreti Ali'yi seviyordu. Çünkü Allah yanlış söylemez. Yoksa size göre yanlış mı söylüyor? Mekke'nin fethinden önce Allah için mal veren ve savaşanlara, fetihten sonra verenlerden ve savaşanlardan daha yüksek derece vardır. Bunların dereceleri eşit değildir. Hepsi için hüsnayı, cenneti söz veriyorum. Hadid Suresi onuncu ayeti. Ayet pek açık. Hem fetihten önce Müslüman olanlar buyruluyor, hem de fetihten sonra Müslüman olan eshabın hepsi cennetlik buyruluyor. Rafiziler gibi siz de böyle ayetler gönderdiği için Allah'a çok mu kızıyorsunuz? Yoksa bu ayetleri üç halife ve arkadaşları mı ilave etmiştir diyorsunuz? Allah hepsine de, yani her birine de en güzeli, cenneti vaat etmiştir. Nisa Suresi doksan beşinci ayeti. Küllen diyor, hepsine diyor. Biri hariç demiyor. Haşa Allah yanlış mı diyor? Sizler bütün insanlar içinde en iyi, en hayırlı bir ümmetsiniz. Ali İmran Suresi yüz onuncu ayeti. Allah en iyi, en hayırlı diyor. Sizler en hayırlı bilmiyorsunuz. Haşa Allah bunu da mı bilemedi? Muhacir ve ensarla birlikte onların, yani eshabın izinden gidenlerden Allah razıdır. Onlar da Allah'tan razıdır. Allah onlara cenneti hazırlamıştır. Tevbe Suresi yüzüncü ayeti. Allah onlara cenneti hazırladım buyuruyor. Eshab-ı kiramın bir kısmı muhacir, bir kısmı da ensardı. Hepsi de cennetliktir. Hatta eshabından, izinden gidenler de cennetliktir. Yani tabiin ve tebe-i tabiin. Ne büyük rütbe! Demek ki muhacir ve ensarı sevmek ne büyük nimet. Bu ayete de çok kızıyor musunuz? Yoksa bunu da üç halife ilave etmiş mi diyorsunuz?
Allahü Teala'nın sıfatları ebedidir, sonsuzdur. Onlardan razı olması sonsuzdur. Ben eshabtan üç seneliğine, otuz seneliğine razıyım, ondan sonra vazgeçerim gibi bir şey olmaz. Bir rafiziyle konuşurken ona eshab-ı kiramın tamamı cennetliktir, hepsinden Allah razıdır, on kişinin cennetlik olduğunu da ismen bildirmiştir. Bunlardan ikisi Talha ve Zübeyir Hazretleridir dedim. Rafizi dedi ki, evet Allah onları cennetlik olarak bildirmişti fakat sonradan sapıttılar. Sonra Allah bunların Hazreti Ali ile savaşacağını nereden bilsin ki? Siz bu ayetlere inanıyor musunuz? Allah yanlış mı söylüyor? Allah geleceği bilmiyor mu? Rafizi doğru mu söylüyor? Siz İbni Sebecilerin Rafizilerden, Hurufilerden bu konuda farkınız ne? on üç. Resulullah'ın kayınpederi ve mağara arkadaşı Sıddık lakabını alan Hazreti Ebu Bekir'i övünce, yurt dışından gelen bir Rafizi dedi ki, Ebu Bekir peygamberi korumak için değil, onu yakalatmak için onunla gitti. O peygambere de Hazreti Fatıma'ya da düşmandı dedi. Ona Hazreti Ebu Bekir eshabtandır, eshabın tamamı cennetliktir, bu nasıl söz dedim. O eshabtan değil, o Ehl-i Beyt düşmanıydı dedi. Ona dedim ki, Tevbe suresinin kırkıncı ayetinde buyruluyor ki, eğer siz ona yani Resulullah'a yardım etmezseniz ne önemi olur ki? Ona Allah yardım etmiştir. Hani kafirler onu iki kişiden biri olarak Ebu Bekir'le birlikte Mekke'den çıkarmışlardı. Hani onlar mağaradaydı. O arkadaşına Ebu Bekir'e üzülme çünkü Allah bizimle beraberdir diyordu. Bu ayette Allahü Teala Hazreti Ebu Bekir'in Resulullah'ın sahibi yani arkadaşı olduğunu bildiriyor. Ayette sahibihi yani onun arkadaşı diye geçiyor. Eshab arkadaşlar demektir. Demek ki Hazreti Ebu Bekir'in sahabiden olduğu ayetle sabittir. Sahabelerin de cennetlik olduğu yine ayetle sabit. Hazreti Ebu Bekir, peygamberimizi düşmanlar yakalarsa diye korkuyor ve üzülüyordu. Peygamberimizin Hazreti Ebu Bekir'e üzülme buyurduğu da ayeti kerimeyle sabittir. Haşa yalandan üzülüyor diyemezsin. Çünkü Allah kalplerdekini de bilir. Hazreti Ebu Bekir'in sahabeden olduğu ayetle sabit, Eshab-ı kiramın tamamının cennetlik olduğu da ayetlerle bildirilmiştir. Rafizi hakkı teslim edecek diye beklerken şunu söyledi. Bu Kur'an'ı zaten Yezidler topladı. Ebu Bekir kendi için ayet uydurdu. Bu Kur'an'ı Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Muaviye ve yandaşları toplayıp kitap haline getirmedi mi? Hazreti Fatıma'ya Fedek hurmalığını vermeyerek zulmedenlerin, onu ağlatanların, vasiyet yazacak olan peygambere kağıt getirmeyenlerin, hadis uyduran Yezidlerin topladığı Kur'an'a kim inanır?
Rafiziler mürted olan eshabın topladığı Kur'an'a inanmayız diyorlar. Kur'an'a inanma, namaz kılma, oruç tutma, dinin sahibine, arkadaşlarına, akrabalarına hakaret et, lanet et, bu laneti ibadet say. Bu nasıl din? Desenize mertçe bizim İslam'la alakamız yok, bizim dinimiz böyle diye. Bir Rafizi kadar niçin açık konuşmuyorsunuz? Rafizi'nin dediği sizce de doğru mu? Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, Kur'an'ı biz indirdik, elbette yine onu biz koruyacağız. Hicr suresi dokuzuncu ayeti. Allah'ın kelamını, Kur'an-ı Kerim'i kimse değiştiremez. En'am suresi yüz on beşinci ayeti. Eğer o, peygamber bize atfen, Kur'an'a bazı sözler katsaydı, biz onu kuvvetle yakalayıp şah damarını koparır helak ederdik. Hiçbiriniz de buna engel olamazdınız. Hakka suresi kırk dört kırk yedinci ayetler. Kur'an eşi benzeri olmayan bir kitaptır. Ona önünden ardından hiçbir yönden, hiçbir şekilde batıl gelemez. Hiçbir ilave ve çıkarma yapılamaz. Çünkü o, kainatın hamd ettiği hüküm ve hikmet sahibi Allah tarafından indirilmiştir. Fussilet suresi kırk bir kırk ikinci ayetler. Kur'an'ı Allah indirdiği için onu bozabilecek birisinin çıkamayacağı açıkça bildiriliyor. Bu ayetlere rağmen kim değiştirebilir ki? Yahut böyle bir şeyi kim söyleyebilir ki? Sizce bunlar senet değil mi? Yoksa sizin senediniz İbn Sebe'nin sözleri mi? on dört. Siz Kur'an'ın açık hükmü olan ve küllen vaadallahü hüsna ayetine inanıp eshabın tamamını mümin kabul ediyor musunuz? Yoksa bu ayeti de üç halife ilave etti diye inanmıyor musunuz? Yoksa kendinize göre manasını değiştiriyor musunuz? Haşa, bunlar bu kadar cani ise bunların topladığı Kur'an'a nasıl itibar edilir ki? Allah eshab arasında istisna yapıyor mu? Hangi ayette istisna var? İstisna sadece fazilet yönünden var. İlk Müslümanlar daha kıymetli buyruluyor. Mekke'nin fethinden sonrakiler kıymetsiz denmiyor. Allah'ın razı olduğum dediği kimselerden siz niye razı olmuyorsunuz? Yoksa Allah yanıldı mı demek istiyorsunuz? Allah'ın Habibine layık gördüğü eşini, dostunu, akrabasını siz neden layık göremiyorsunuz? Dinin dışındaki bu gayretiniz şeytandan mı, İbn Sebe'den mi? on beş. Araf ve Hicr surelerinde biz azimüşşan onların kalplerindeki gıl ve gışı nezettik buyruluyor. Yani kalplerindeki kin ve düşmanlık gibi şeyleri kökünden çıkarıp attık. Buna rağmen sahabiler başka bir sahabiye haset ve kin mi besliyorlardı? Haşa, Allahü Teala mı yanlış söylüyor?
İmam-ı Begavi, Mealimü't Tenzil ismindeki tefsir kitabında diyor ki, Cabir bin Abdullah dedi ki, Resulullah ağaç altında benimle sözleşenlerden hiçbiri cehenneme girmez buyurdu. Bu sözleşmeye Biat-ü Rıdvan denir. Çünkü Allahü Teala bu bin dört yüz kişiden razıdır. Kur'an-ı Kerim'de ağaç altında sana söz veren müminlerden Allah elbette razıdır buyuruldu. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer bütün savaşlara katılmadı mı? Ağaç altında söz vermediler mi? Haşa yalandan söz verdiler de Allah bilemedi mi? Allah bilemediği için mi ağaç altında söz verenlerden razıyım dedi? Açık ayetlerle Allah'ın razı olduğu eshabtan siz niye razı olmuyorsunuz? Bu vesikalar nasıl inkar edilir ki? Yoksa Rafizilere göre Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman eshab-ı kiramdan değil mi? Hazreti Ali de bu sözleşmenin içinde değil miydi? Nasıl istisna oldu? Ağaç altında söz verenler arasında Hazreti Ali var da niye öteki eshab yok? Niye üç halife yok? Kafirliğin daniskası değil mi bu? Ayetlere açıkça muhalefeti ancak kafir yapar. Kur'an'a azıcık inanan bile hemen inanır. Münafıklar için gelen ayetleri eshab-ı kirama mal ediyorsunuz. Hazreti Ali eshabtan değil miydi? Onların içinde değil miydi? Nasıl istisna oldu? Küllen, hepsi derken haşa Allah mı yanlışlık yaptı?